Let's see what you're made of.
Okay.
One mistake is all it takes.
Bu adam 6 olacak birazdan. Peki. 6 olacak.
I can make a difference.
Hatta oldu galiba, değil mi? Evet. Oldu.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
And firm, strike hard.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Bilerek böyle bir şey yapıyorum.
An enemy has been slain.
Okey. Uzarsak mükemmel diyecektim. Uzadık sanırım. Helal lan size, sana Zed. Zed beni satmadı. Zed'e %100 honor basıyoruz abi. Zed bizi satmadı abi. Zed beni %100 satacak diye düşünüyordum bu arada. %100. Herif satmadı. Helal olsun lan Zed. Sion tapta.
Down. An ally has been slain.
Bu ne?
Double kill. Killing spree.
Benim supportum ne yapıyor?
An ally has been slain. Your turret has been destroyed.
This skin is fashioned for survival. Only.
Güzel ulti.
Rampage. You have slain an enemy.
The void leaves you longing.
Aa. Önünde dur.
Get up, stand firm, strike hard.
Güzel. Bunu yapacağım. Riske atmayalım.
Been destroyed.
Void rule number 1. Don't die.
O
Shut down. Dominating.
4 dediler birden. Bunu beklemiyorduk.
An enemy has been slain. Godlike.
Helal Zed. Zed'imiz bayağı iyi. Mid'in haline bak. Maçı Zed taşıyor bu arada.
An enemy has been slain.
Some call me monster.
An enemy has been slain.
They have no idea what lurks.
Zed onu birebir de keser bu arada ama hoş fear'ı var, belli olmaz.
I was spared for a reason.
An enemy has been slain.
Kuleye vurabilirdim aslında. Bu tehlikeli hareket. Oo.
You have slain an enemy.
You need to gather my strength.
Double kill.
TP geliyor.
Your team has destroyed a turret.
Vurmam lazım ki
I'll be your monster.
Killing spree.
benim E açılsın.
Fire.
Oh, güzel.
Your team has destroyed a turret.
Flash'ı da yok. TP'si de yok.
Could I be next?
Quinn base'e gitti. Buna vurmak yerine.
Hit and move.
Neyse.
Shut down. Your turret has been destroyed.
Miko. Ah be. Ölme lan Karabaş.
Rampage. Double kill.
Ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun ya? Bu arada Nashor'la harbiden çok güzel oluyor ya kaisa oynamak. Makina makina. Machine.
Stay alert. Stay aggressive.
Yani o minyonu çok mu gördün yani Kaysacığını?
Your team has destroyed a turret.
Bak kule efekti nasıl ama chat alınca. Ne işin var lan orada? Abi
Your team has destroyed a turret.
Leona base'i karıştırdı diyen var. Bu çok açlık hareketi yani intihar hareketini.
Shut down.
Survival isn't easy. Gotcha.
Dominating.
Okay, o W kaçsa biraz tatsız olurdu. Oğlum kostüm de çok iyi ya. Amit'te fight var. Iy. Blitz geliyor. Burada ward var galiba. Adam bak fear şeyi koydu direkt. Tamam. Burada ward var. Burada ward var.
I came back.
Ben öyle anladım daha doğrusu. Ayakkabı evolve'lu 80 gold değil mi? 70 gold. Ay yok, 500'e bu. Ben 550 diye kalmış aklımda. Şunu alalım. Tamam.
Oh, trees. How I miss them.
Şimdi pushke, fightke, pompake. W kaç zaten pasife kesin. Evet. Öyle demedim mi zaten?
An enemy has been slain.
Leona da nasıl kalabiliyor kill abi hocam yapma ya. Şurada biri vardı galiba.
I returned stronger than I left.
Şöyle gelişine. Oh be oğlum. Çok yakın. Dur dur dur, beni de al.
Forgive me.
Oyunu bitirsek iyi olur şu an. Şu an gelip alacağım tek şey iksir ama yani onun için base atmak istemiyorum.
Exploit their Mistake.
Manamızı harcamayalım. Fight'ta atarız. Daha hala neyi bekliyoruz bilmiyorum bu arada. Yok, daha yeni mouse kulaklık almadım. Daha hala ikisi de bozuk. Hala bekliyoruz abi.
It's a good day for a hunt.
Ya bu baronu boşa ay minyon gibi ya. Bana ulti atarsan dalmam. O kadar da değil. Yalnız hiçbiri görünmüyor.
Monsters are everywhere.
Bak bizim side lane'ler daha ittirmedi. Beklememiz lazım. Ne yapıyorsunuz siz? Adamlar bir girse patlarız bu arada, biliyorsunuz değil mi?
Tag.
Şu an çünkü teknik olarak 3 kişiyiz. Diğer ikisi yetişemez. Daha kule baskısı falan.
An enemy has been slain.
Ona bu arada Zhonya da basabilirdim.
Mock
Godlike.
You're all
Okay.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
Mesela şu an topa niye gidiyorlar bilmiyorum.
Your team has destroyed an inhibitor.
Dümdüz mid'e vurmak varken.
Your team has destroyed a turret.
Okay, saldılar ya.
Your team has destroyed a turret.
GG. Güzel Kaisa oyunuydu. Oğlum çok güzel kostüm değil mi ama ya? Kesin Zed'e veriyorum. Bir de Fiora'ya veriyorum. <sighs> Zed adamın dibidir ya. Adamın dibidir. Most damage Fiora'da. Sağlık olsun. Honorlar yağıyor. Bu kostüm pahalı ama evet.